Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zamiri yoktur? Arkadaşlar, bir soruya verilecek cevap isim ya da herhangi bir zamir ise o soru kesinlikle soru zamiridir. Şimdi bu bilgiyi göz önünde bulundurarak seçeneklerimize bakalım. Hangimiz tahmin edebilirdik onun okuyup iyi bir bilim insanı olabileceğini? Şimdi bu cümlede geçen hangimiz sözcüğü bir soru zamiridir. Çünkü bu soruya bir yanıt vermemiz gerekirse yanıtımız ya bir kişi zamiri ya da bir kişi ismi olacaktır. Yanıt verelim. Buna sen diyelim veya buna Ayşe diyelim. Gördüğünüz gibi buna verdiğimiz, yani bu soruya verdiğimiz yanıt ya bir zamir ya da bir isim olacaktır. Dolayısıyla bu cümledeki hangimiz sözcüğü bir soru zamiridir diyoruz. Bizim şehir dışında olduğumuz hafta işlerin ne kadarını tamamladınız? Şimdi bu cümlede geçen ne kadarını sözcüğü de sorusu da bir soru zamiridir. Çünkü bu soruya da vereceğimiz cevap ya bir isim ya da bir zamir olacaktır. Şöyle yanıtlar verelim. İşlerin yarısını veya işlerin tümünü. Şimdi soruya verdiğimiz yanıtları inceleyelim. Birinci yanıtımız yarısını sözcüğü, bu bir isim. İkinci yanıtımız tümünü sözcüğü, bu da bir belgisiz zamir. Gördüğünüz gibi soruya verdiğimiz yanıt ya bir isim ya da bir zamir olacaktır. Dolayısıyla buradaki ne kadarını sorusu bir soru zamiridir diyoruz. İkinci sınavların önümüzdeki hafta başlayacağını siz kimden öğrendiniz? Kimden sorusuna da yanıt verelim. Yine bir kişi zamiri veya kişi ismi olacaktır. Buna ondan diyelim veya arkadaşlar Ali'den diyelim. Şimdi soruya verdiğimiz yanıt ya bir zamir ya da bir isim oluyor. Dolayısıyla buradaki kimden sorusu da bir soru zamiridir. Bu seçeneği de geçtik arkadaşlar. Kalan eşyalarınızı almak için köy evine ne gün gitmeyi düşünüyorsunuz? Şimdi bu cümlede geçen ne sorusu farklı görevlerde kullanılabilen bir sorudur. Ne sorusu cümlelerde nasıl ya da hangi anlamlarından birini karşıladığında soru sıfatı olur. Bu soru niçin anlamını karşıladığında soru zarfı olur. Ne sorusu nasıl, hangi ya da niçin anlamlarından hiçbirini karşılamadığında başka bir anlama geldiğinde ise soru zamiri olur arkadaşlar. Bu cümlede geçen ne sorusu hangi anlamını karşılamaktadır? Dolayısıyla bu cümlede bir soru zamiri değil, soru sıfatı vardır. Bizim cevabımız bu nedenle D seçeneği olur. Diğer seçeneğe de bakalım.
Belediyenin açtığı el sanatları kursunu kursiyerlerin kaçı tamamladı? Şimdi bu cümlede geçen kaçı sorusu da yine bir soru zamiridir. Buna yanıt verelim. Diyelim ki kursiyerlerin 10'u veya kursiyerlerin hepsi. Şimdi buna verdiğimiz yanıt ya bir isim, onu sözcüğü burada isim, ya da bir zamir, hepsi sözcüğü burada belgisiz zamir. Dolayısıyla buradaki kaçı sorusu bir soru zamiridir diyoruz. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.